Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız derken bugün sizlerle birlikte Fortnite yeniden oynuyoruz ama Squid Game güncellemesi ve yanımda Berk var.
Merhaba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlangıç alanından başlayayım hemen hızlıca. Çünkü birazdan buradan gideceğiz. Başlangıç alanı gördüğünüz gibi Squid Game'in yatak odası kısmı ve duvarda şöyle oyuna göndermeler, filme göndermeler var, yanlış oldu. Filme göndermeler var. Ama Fortnite'la birleşik olarak. Mesela burada lamalar çekiştiriyor ipi. Map'ten hemen de şurayı bir işaretleyelim. Map'imiz ya şu anda yukarıdan az çok görüyorsunuzdur. Pek de bir yanı yok gibi. Normal bir yeniden map'i değil, hatta chapter map'iymiş gibi görünüyor. Herhangi bir chapter'ın map'i gibi.
Ama burada.
Ama evet, tam olarak işaretlediğim yerde gördüğünüz gibi bir delik var.
Burada.
O deliğe zaten baktığınızda az çok anlıyorsunuz ne olacağını.
Burayı zaten filmi izleyen de izlemeyenlere tanıdık gelmiştir burası yani.
Burayı açtık. Şimdi burada bir tane bebeğimiz var gördüğünüz gibi. Sesi hiç duymamam çok komik ha.
Ben duyuyorum.
Sesi %100'e çektim duymak için.
Evet. Ben şu an %40'da benim ses. Ona rağmen duyuyorum yani.
Ha bu arada burada yanlış bilmiyorsam birbirinizi öldürmek gibi terbiyesizlikler yapabiliyorsun.
Evet.
Emir kanka hızlı ol, adamlar basıyor, adamlar basıyor, hızlı ol.
Oo.
Tutturamadım. Helal. Burada gördüğünüz gibi böyle güzel... Aa, o avugu bir alayım. Güzelinden bir yer var.
Çınar, Çınar,
İlk bitiren çok daha avantajlı oluyor ve çocukta egzotik var. Adam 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 adam.
Çınar. Avgu bana at, sana bir şey vereyim.
Oha. Oha.
Sen onu seviyorsun.
İşte iyilik yap, iyilik bul.
Sen onu seviyorsun çünkü.
İşte.
Oh,
Arkadaşlar iyilik yapın, iyilik bulun. Bir önceki videoları izlediyseniz olayı biliyorsunuzdur. Mitik Scar vermiştim ben de belki.
evet. Scar verdi ben de. Onunla şimdi ödeştik onunla.
Biz gel kaçalım şuradan, gel kaçalım şuradan.
Tamam.
Canım doldur önce burada. Şuradan sıvışalım.
Oldu. Bas.
Bas hadi. Evet arkadaşlar çıkalım.
Bu arada burada bayağı fight var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Squid Game'in en önemli kısmı burası galiba oyundaki.
Yok daha var da sen dur. Dostum bunu
Ya ben de daha yeni geldiğim için çok da bilmiyorum açıkçası, kabul ediyorum. Bir de Squid Game'in kullandığı askerlerin silahları da var oyunda. Abi yeniden de Blitz'te her yerdesiniz ya. Pompalı mermisi verir misin?
Hadi bir oğlum.
Pompalı mermisi. Aa, buldum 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 buldum.
Yok ki. Bende de sıfır. Altı
İki av tüfeği takılıyor muyuz?
Evet.
Başka önemli bir yer varsa işaretle gidelim kanka.
Gel. Aa, alanda kalmış. Şurası da o işaretlediğim yer de alanda kalmış.
Neredeydi?
Orada da. Ya
Ne oldu adam? Burada da adam var.
yeniden de çalıda saklanıyor. Ha, gel lan.
Nerede çalı?
Nerede?
Bir 38 vurdum da.
Hep bir.
Oğlum patlattım. Adam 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 başka adam.
Tam gördüm. Yani anladım. Kaçıyor mu bu?
Ağacımı yıktı. Nereye? Kaçıyor mu saldırıyor mu anlamadım.
Burada burada.
Alan da geliyor, biz sıvışmamız lazım. Aa patlattım. Tam uçarken patlattım hatta.
Nereye gidiyor?
Adam mı?
Adamı öldürdüm bir yerde.
Kaçalım kaçalım. Pompalı mermisi gibi ufacık bir sorunumuz olabilir.
Hayır. Bende hiç yok vallahi bende.
İşte sorunumuz lan senin canın yok.
Evet.
Gel al kalkan falan, alan geliyor oğlum, sen kaç.
Eyvah. Adam geliyor, adam geliyor. Seni yalnız bırakmam.
Bir şey olmaz ya. Messi kostümlü bir kankası yani. Pompalı mermin var mı? Vardır. Pompalı mermime çöktün. <laughs>
Lan oğlum. Canım yok.
Neyse koş sen. Koş sen, ben sana deş atacağım, al.
I am hunter.
Atamadım ama yapacak bir şey yok. Koş. Bas gaza, hayır.
Tamam, alandan çıktım.
Adam mı var?
Yo.
Dur dur dur. Pompalı mermisini atar mısın bu arada? O adamın pompalı mermisi vardı. Teşekkürler.
Bir şey değil. Arkada adam var.
Nerede?
İki kişiler.
Biri ölmek üzere. O soldaki kankası.
Birinden dans ettirdi.
Ne?
Ben dans ettirdim. Ne yapayım?
Ha, ne cüretle dans ettiriyorsun sen Berk'i? Oğlum adam bütün canımı yedi.
Efendim anne. Ne?
Helal. Helal de canman ikimiz de cansızız kanka şu an.
Ha, riske Almam lazım. Risk almam lazım.
Yapma bunu.
Adamda pompalı vardı onun için sadece. Sargı bezi buldum bir de.
Gel kalkan atayım.
Sargı bezi buldum. Lan şaka maka ölüyorum yalnız ha.
Birini öldürdüm. 50 canlı adam öldürme. 50 canlı adam öldürme. 50 değilmiş lan. 20 canlı. Aa, Lionel Messi kankası intikamı alacaktı.
Lionel Messi. Bu adam ne Messi.
Lan can yok mu hiçbirinizde? Abi hiçbiriniz... Mamut. Mamut kankası.
Ben de mamut buldum.
İşte onu gösteriyorum zaten sana. Can var mı can? Yoksa ikimiz de fakir miyiz o açıdan?
Vallahi 3 tane silahım var öyle değil.
Bir tane kankası bana sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Oh.
86 dostum. Yani elimde av tüfeğiyle bir oh yes!
Al. Yine alayım.
Hızlı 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 dik kafaya Eminem. Eminem arkadaşın orada acı çekiyor. Birazcık hızlı. Ha.
Ya çekmiyorum.
Acı çekmiyormuş olsun. Yardım yardımdır.
Evet öyle.
Zaten büyük ihtimalle birkaç tane daha video çekeriz. Şey için, Squid Game sezonu için. Sezon diyorum, yeniden için.
Evet. Ya o kadar güzel bir güncelleme ki sezon diyesim geliyor benim de.
Evet yani Star Wars sezonundan daha dolu.
Evet arkadaşlar, bugün sabah biz Emir'le de video çektik. Onunla da söyledim, burada da söylüyorum. Yaşınız 12'den küçükse Squid Game'i izlemenizi tavsiye ederim.
Diyen kişi de tam 12 yaşında. Normalde 13 diyecekti. Kendi yaşı küçük diye.
Oo, ben 13 yaşındayım.
Kaçtasın? Kaç yaşındasın?
12.
13 yaşında mısın?
Evet.
Ah be, 13 olmuş. Lan ya arkadan sıkmayın oğlum. Adamın biri sniper kullanıyor arkada. Ya sniper kullandığını düşünüyorum.
Kullanıyormuş zaten, sesi duydun mu?
Nasıl bildim? Geliyor arkanda arkanda. Arkadaşı geliyor. Arkadaşı geliyor. Nerede? Şurada. Lan başka biri daha mı geliyor?
Allah. Lan sniper. Lan bu adam ölmemiş. Kanka bize ne?
120 vurdum. Kaç bence? Oğlum ölmek istiyor ha bu.
Abi
Bu net ölmek istiyor yani.
bende mobilite vardı. Mobilite vardı. Lan al lan oğlum düşüşünü gördüm, çok komikti. Bir anda kaydın oradan. Aldım onu. Güzel.
Benim
Bende de mobilite var da yani şu anda mobilite değil sorunum.
tamam sevinirim.
Gel gel loot'unu geri al, gel loot'unu geri al. Hiçbir şeye dokunmadım. Rakip çalmadıysa bütün loot'un oradadır. Dostum Auga bayılıyorum.
Dostum sadece bir şey kişi biliyor oğlum. Adam var. John Cena.
De, de, de.
Burada.
Abi. Lan nerede? Oğlum. Aynen abi önünde adam varken bana sık. Helal.
Alırsın lan. Helal lan sana.
Alırım da her yerden başka biri geliyor. Kanka o pompalıyı boşuna almadık.
John Cena is teammate GG.
4 can, 4 can, 4 can.
Sıfır can.
Ne?
Sıfır oldu. 5 can. Aa öldüm.
Olur bazen öyle. Ben kaçayım mı geleyim mi? Gelemedim zaten.
Kaç oğlum kaç. Gelmeyi. Çınar nasıl 10 kill yaptın?
Kanka elimdeki şu mükemmel şey sayesinde.
Ha, iyi ki sana vermişim.
Teşekkürler.
Lootumu almaya artık uğraşamayacağım bir
Vatmuz'um gidiyor dostum. Vatmuz! <laughs> Hatırlıyor musun belki?
Vatsuz. Artık ona vatsuz.
Berk gel sana çekiç buldum. Berk gel destans çekiç buldum sana. Berk gel sana envanter buldum Berk.
Tamam. Aa mobilite çıktı lan.
Ha mobilite varmış. Mobilite de varmış. Kanka her şey var burada. Gel envanter buldum.
Tamam. Yes. New envanter brother.
Ya şunlara bir tane vurmamız lazım bu arada. Yoksa bunlar bir gelecekler bize doğru.
Oğlum adam harbi bana nereden yiyorum lan ben?
Dikkat et. Dikkat et. Adamı biliyorum. Şurada.
Hala bana de.
26-26 vurdum. Ben olsaydım oradan kaçardım yani dostum. O kadar hasar vuruyoruz. Hala saldırıyorsun.
Adamın böyle kalkanını kırarlar işte adam oldu.
Adamlar geri çekildi bu arada. Çok fena daldık bence. Ha, benim canım fullmüş. O nasıl?
Ya oğlum
Oğlum
Fortnite yer çekimine çok önem veriyor bence.
bence de. Ben geri pozisyonuma mı dönsem diyorum da oğlum her şeyi kırıyorlar lan.
Sniper yedik, sniper yedik, sniper yedik oğlum.
Lan
Sniper yedik.
snipe'landık diyorsun. Adam
Şurada sniper var.
orada bayağı bir kişi var. 26. Oğlum benim 26'da bir sorunum var. AUG full 26 vuruyor.
Zaten.
Oğlum çalıda sniper kankası var.
Kanka ne? Çalıda bir de. Ay! Mor topum olacaktı var ya.
Görüyor musun? Aa, şuradaki öldü. Rush rush rush. Şuradakini öldürdüm, rush.
Rush. Nerede?
Burada yukarıda. Tam diğerini aldık mı maç bizde?
Tamam, adam burada bir yerde. Çok da kaçmış olamaz yani.
O
Efsane bir Scar al kanka. Efsane bir Scar'ı var. Squid Game silahını aldım. Squid Game silahını aldım. Arkadaşlar bu silah Squid Game askerlerinin kullandığı silah.
Tamam, o videoda duydum.
Normalde balistikte de olan bir silah da. Şimdi çekici ihanet edeceğim. Çünkü video.
Çekiç mi?
Arkanda bak çekiç.
O ben bıraktım onu.
Biliyorum. Ben vermiştim sana hatta onu.
Evet, sen vermiştin.
Arkadaşlar bu silah özelliği çok hızlı sıkıyor ama çok az vuruyor.
11 vuruyor.
Hani o 17 bendeki destansı. Eğer aim'iniz iyiyse öyle böyle atmıyor ama tutturamazsanız nanay. Bu tutturursanız çok hızlı sık, dediğim gibi çok hızlı sıkıyor ve arda arda bayağı mermi değdiriyorsunuz.
Alışveriş.
Öyle olunca 16 ay 17 17 çakıyorsunuz. Rakip de bakın 20 vurdum mesela. Sniper. Sniper.
Nerede nerede? Molotofum var nerede?
Şurada. Şurada. Ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Dal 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 dal.
Dalmak iyi bir fikir olmayabilir bu arada.
Fark ettim.
Birazcık geç ama sanki.
Beraber dalsaydık belki bir şey olmazdı da. Hayır.
Ah be. Olsun, iyi maçtı, iyi maçtı.
Evet. Ben de bir sayfa alayım.
Bir el daha akar mıyız? Bir el daha akmayalım. Bakalım mı?
Alacağım.
Tamam. Arkadaşlar güncelleme böyleydi. Yani bu da tam böyle ön bakış aslında. Tam olarak girmedik.
Evet. Daha çok videolar gelecek.
Çok da uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda başka bir yeri göstereceğiz.
Evet.
Benim oyun bir toparlasa çok daha iyi olacak.
Tabii bakalım işte abi.
Lobideyim zaten de kendi karakterimi göremiyorum.
Ha. Oo.
Ha bu arada mağazadaki görebiliyor musun? Mağazadaki Squid Game masalarını da göstereyim. Gördüğünüz gibi 3 farklı halleri var. Ya arkadaşlar aslında burada hal önemli değil. Çünkü önden görmüyorsunuz siz karakteri. Sırtından gördüğünüz için yüzündeki bir sembolün değişmesi çok da önemli değil ama eğer diziyi izliyorsanız ve hani yok şu asker daha iyi falan diyorsanız onu kullanabilirsiniz mesela. Ama arkadan bakınca hepsi aynı.
Bu arkadaşın zaten şeyi yok. Çünkü bir tek bu hali var. Filmde de.
Ya dur ya, kartın şifresini dur da.
Şu birinci sezondaki kız. Adını hatırlamıyorum. Yanlışlıkla al dedim.
Ben kartımın
Galiba numaralar aynen. Arkadaşlar numaraları değiştirebiliyorsunuz ve üzerindeki X veya şey de değiştirebiliyorsunuz ama bunu oy vermemiş olarak da değiştirebiliyorsunuz. Hayır veya evet olarak da değiştirebiliyorsunuz. Bir de buradan numarayı şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu diğer kostüm için de geçerli. Bunun adı neydi ya? Adını hatırlamıyorum da galiba o ana karakter. Yanlış anlamadıysam. O hayır demişti. Böyle mesela burada da var. Bu karakterle yani eğer Squid Game karakteri alacaksınız şu üstteki ikisinden birini alın. Çünkü alttakiler normal bildiğiniz Fortnite karakteri.
Evet.
Sadece üstüne o kıyafet giydirilmiş.
Ve tayfa aldım arkadaşlar.
Hayırlı olsun.
2100 papelim oldu. 2100 papel. Hayatımda ilk defa bu kadar papelim oldu. Dur.
Ama mağazada bu arada Chun-Li o paketler daha gitmedi. Street Fighter daha gitmedi.
Yo, Street Fighter'ları almayacağım ben. Squid Game karakterini alacağım.
Al al. Onu diyorum ben. Street Fighter'lar gitmedi. Seçiminizi siz kendiniz yapın. Ya ben Squid Game askeri açıkçası almayacağım. Çünkü galiba yakında, yakından kası da birkaç hafta sonra Jujutsu Kaisen kostümleri gelebilir. Çünkü Blitz Royale normalde bir ay sürecekti. Ama 3 hafta daha uzatıldı ve o 3 haftadan biri de Jujutsu Kaisen haftası. Yani Jujutsu Kaisen'in mitikleri ve özellikleri geri gelecek. Evet, Blitz'te de ne varsa onun kostümü mağazaya geldiği için mesela şu an Blitz'te Avatar var. Ve mağazada da Avatar var. Gördüğünüz gibi.
Aa, para vadesi var.
O yüzden ben biriktiriyorum. Bekliyorum yani hala. 700 papelim olduğuna bakmayın. Ay bitince 1000 papel daha gelecek. 1700 olacak. Itadori Yuji alacağım inşallah.
Benim de 27 Temmuz'da bir papelim olacak işte.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.